Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows'umuz kalıcı şekilde etkinleştirilmiş mi? Bunu nasıl bulabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Ülkemizde çoğu kullanıcı Windows'u farklı yöntemlerle lisansladığı için kalıcı olarak etkinleştirilip etkinleştirilmediğinin farkında değildir. Elbette yeni bir bilgisayar ile birlikte gelen Windows'lar bu söylediğimin dışındadır. Çünkü onlarda bu tür bir sıkıntı olmaz ve lisanslıdırlar. Windows on bir ve daha alt sürümlerde denenen bazı yöntemler neticesinde Windows'un kalıcı olarak etkinleştirildiği zannedilir. Oysaki durum sanılanın aksinedir. Windows kullanımına sadece belirli bir süreliğine izin verilmiştir. Peki Windows on lisansınız gerçekten yasal mı? Bunu nasıl ortaya çıkartabilirsiniz? Öncelikle arkadaşlar bunu ayarlar uygulaması üzerinden görebiliriz. Sol alt köşedeki Windows ikonuna tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Güncelleştirme ve güvenliğe tıklıyoruz. Şurada solda etkinleştirme var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Üstte etkinleştirme durumu Windows dijital bir lisans ile etkinleştirildi diyor. Görüyorsunuz. Yani benim şu anda kullandığım bu Windows yasal olarak lisanslanmıştır. Peki bir komut yardımıyla bunu bulamaz mıydık? Elbette ki bulabilirdik. Şuraya C M D yazalım. Komut sistemi gelecek karşımıza. Yönetici olarak çalıştır diyelim. Çıkan uyarıya evet dedik. Ve arkadaşlar bakınız S L M G R tire X P R komutu var. Enter tuşuna basıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Bize bir sonuç verecek. Windows Core Single Language Edition makine kalıcı olarak etkinleştirildi dedi arkadaşlar. Bu sondaki makine kalıcı olarak etkinleştirildi ibaresi çok önemlidir. Siz de bu komutu verdiğinizde aynı ifadeyi kullanması gerekir. Tamam diyelim, kapatalım. Elbette burada verdiğimiz komut akılda kalıcı değildir arkadaşlar. Bu sebeple şu şekilde bir script oluşturabiliriz. Yeni diyelim, metin belgesi diyelim, aktivasyon yazalım arkadaşlar. V B S diyelim. Şu kodları yapıştıralım. Bu kodları YouTube videosunun altındaki linkte bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dosya farklı kaydet diyelim. Tüm dosyalar A N S I formatında kaydedelim. Şimdi değerli arkadaşlar, elimizde aktivasyon V B S isminde bir tane dosyamız oldu. Bunu çift tıklayıp çalıştırdığımızda Windows Core Single Language Edition makine kalıcı olarak etkinleştirildi diye bize bildirecektir ve tamam diyerek ekranı kapatalım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakınız, başlığımız Windows aktivasyon durumunuz nedir? Ve sayfa sonunda da bu kullandığımız script'in hazır halini download butonuna tıklayıp indirebilirsiniz.
Eğer bilgisayarınız kalıcı olarak aktifleştirilmemişse ya bildirim modunda diyecektir veyahut da toplu etkinleştirme belirli bir tarihte sona erecektir diye size bildirecektir. Evet değerli sordum nokta net takipçileri, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.